Hayırlı sabahlar, güzel bir gün olsun ve aleykümselam.
Hoş bulduk hocam. Selamun aleyküm. Necmettin hocam, ellerinizden öperim hocam. Nasılsınız? İyisiniz hocam?
Estağfurullah. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz
Hocam
Muğla'ya selam ediyoruz.
efendim.
Buyurun.
size size iki sorum olacak hocam. Hocam rüyada bulutlar üzerinde ayet, Arapça vaziyette ayet, ay, ayet görmek ne demek? Bir de e, Hazreti Süleyman ve Hazreti İdris'i görmek ne anlama gelir hocam? Çok teşekkür ederim hocam.
Hazreti Süleyman ve Hazreti İdris mi?
Dualarınıza ihtiyacım var hocam.
Hazreti Süleyman
Hazreti Süleyman ve Hazreti İdris.
Ve Hazreti İdris.
gördünüz. Peki. E, hayır olsun diyelim. Teşekkür ediyoruz. Sözü hocamıza bırakalım.
Yani bunlar
Buyurun hocam.
Muhsin Bey, bulutlar üzerinde ayetler görmek e, gayet güzel bir şeydir. Gayet güzel bir rüyadır. Süleyman Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam'ı görmüş olmak da güzel bir şeydir. E, biz hayırla yorumlarız. Bu kadar. Başka diyeceğim bir şey yok. E, evet.
Hayır olsun diyorsunuz. Güzel rüya, peygamber görmek, bulutlar üzerinde ayet.
İşte o kadar. Evet. Hayırla karşılaştırsın Rabbimiz. Evet.
Hocam hep dersiniz ya, kötü rüya gördüğünüzde bunu kimseye anlatmayın, çevrenize anlatmayın dersiniz.
Tamam.
Peki e, güzel rüya, hayırlı rüya, iyi rüya içinde herkese anlatın diyelim mi? Yani tam tersini söyleyelim mi?
Yani e, salih insanlara anlatılabilir e, ve onların da hayırla yorumlaması lazım.
Evet.
Yani zararla, tehlikeyle yorumlamaması lazım. E, yani bulutlar üzerinde ayet görmek, her yerde Rabbimizin kevni ayetleri vardır. O bulutlar da bir kevni ayettir. Yani e, her yerde, her şeyde kudretini ızhar edip hem ol celil, birliğiyle bunları kıldığı delil. Ebedi varlığının şahidi dağlar, taşlar. En küçük zerrede Allah'a giden bin yol var ve gören gözlere delil sermededir. Ebedi varlığının mührünü göstermededir. Yani her yerde, her şeyde Rabbimizin büyüklüğü vardır, ilmi vardır, sanatı vardır, kudreti vardır.
Allah razı olsun hocam.
E, bulutlar üzerinde ayet görmüş, güzel bir rüya. İki peygamberi rüyasında görüyor.
Hayır olsun.
Ne kadar güzel rüya.
Hayır olsun.
Rabbim hayırla karşılaştırsın inşallah.
Amin. Amin. Amin inşallah. Peki. Üçüncü şifreyi paylaşalım, sonra devam edelim. Evet, son şifreyi vereceğiz. Kalem kağıt hazırsa hediyelerimiz için üçüncü ve son şifre ekrana geliyor. Yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi sevgili izleyenler. El-Bari, ya Allah Celle Celaluhu.
Yani Rabbimizin yarattığı her şey üsluplu, ahenkli, gelişi güzel, kaba söbe değil. Yani her, yani bir, bir gül goncasını düşünün, bülbülün hançeresini düşünün, yağmurun yağışını düşünün. Yani Rabbimiz demek ki üsluplu, ahenkli, güzel yaratması elbari.
Evet. Üç şifreyi de verdik. Üç şifreyi de aldıysanız telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz sıfır dört sıfır dört, üç yüz sıfır altı sıfır altı. Hattımızı düşüren ilk üç izleyicimize hediyelerini inşallah hatıra olarak, programımızın hatıra hatırası olarak adreslerine yollayacağız. Bir video sorumuz var. Sorumuzu görelim.
Ee, size bir sorum olacaktı. Ben doğuştan engelliyim, ağır engelli olarak. Hocam ben şey olarak şey soracaktım. Engelli birisi melek olup da annesini alıp cennete götürebiliyor mu? Hani engellilerde bir melek midir yani? Onu sormak is- istedim. İyi yayınlar olsun sizlere.
Sağ ol kardeşim benim. Selam ediyoruz kardeşimize. Engelliler de birer melek midir diye sordu. Bir de aynı zamanda engelli, doğuştan engelli kardeşimiz, engelli kimse melek olup annesini alıp cennete götürür mü diye sordu hocam.
Muhsin Bey, değil melek, melekten üstün olacaktır. Yani kulumun iki sevgilisini alırım, yani iki gözünü alırım, o da sabrederse ona vereceğim şey cennettir. Yani bu sevgili kardeşlerimiz, Rabbimiz bu şu konuda beni eksik yarattı. Ona, ona ne hikmeti var, ne muradı var, ben ona teslimim, ondan razıyım demekle melekten üstündür. Değil melek olmak, melekten üstün, annesine de elbette yardımcı olacaktır.
Selam ediyoruz kardeşimize. Bir video sorumuz daha var, görelim.
Evet efendim.
Selamünaleyküm hocam. Zonguldak'tan arıyorum ben. E, nasip olursa benim bir kızım olacak. İsmini Fatıma Zişan koymak istiyorum. E, bu ismin e, Zişan isminin Peygamber Efendimizin künyesi olduğunu biliyorum. Doğru mudur? Bununla ilgili beni bilgilendirir misiniz?
Fatıma Zişan. Evet, Zişan.
Zişan, zişan demek şanlı demektir. Yani o yüzden Fatıma Zişan koymak da uygundur, münasip. Mahsur yoktur, sakınca yoktur, koyabiliriz. Rabbimiz sağlıkla, mutlulukla kucağınıza almayı nasip eylesin.
Biz de amin diyoruz. Bir video daha var. Soruyu görelim, dinleyelim.
Namaz kılarken bazen çorap giyinmeyip eteğimi uzatıyorum. Eteğimle kapatıyorum. Ayağım görünmüyor.
Acaba namazım kabul oluyor mu?
Evet. Çorapsız namaz kılınabilir mi hanımefendinin sorusu bu hocam.
Kılabilir, caizdir. Rabbim kabul eylesin.
Bir video soru daha var, görelim.
Selamünaleyküm Müslüm Bey. İyi yayınlar. Programınızı çok sevdiğim için tekrar katılmak istedim. Ben Kayseriyim. Hocam da bir soru bir de dua isteyecektim. Hocam, gece anneye bakmak günah mıdır, değil midir? Bir de dua istiyorum. Ben, anneciğim, babacığım, Hakan abi, Yunus'um, yengecim, Faruk abi, Ahmet abi, Yasemin abi, Funda, Fatma. Bizi de dua içine katarsanız seviniriz hocam. İyi günler.
Teşekkür ediyoruz kardeşimize. Gece aynaya bakmak günah mıdır? Sorusu o ve dua bekliyor.
Gece aynaya bakmak günah değildir. Ee, ama böyle dakikalarca bakıp da e, her, herhalde cinler de bu işe karıştı gibi düşünmek doğru değildir. Yoksa geceleyin aynaya da bakabiliriz.
Evet ve dua bekliyor hocam kardeşimiz sizden. İsimler de saydı.
Evet efendim.
Başka bir e, soru var. Biraz evvel isim sorusu gelmişti. Bu da bir isim sorusu WhatsApp hattımıza gelmiş. Bakalım bu kez izleyicimiz isimlerle ilgili ne sormuş görelim.
Selamun aleyküm. İyi yayınlar Muhsin Bey. Benim hocama sorum şu.
Aleykümselam.
Ee, benim ismim Ayşe. Benim yakında bir kız çocuğum olacak inşallah. Ee, eşim
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.